Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? <coughs> Bugün evet yeniden yayındayım bu arada. Evet. Değerli vatandaşlarım, geliyor mu sesim? Sesim geliyor mu? Geliyor mu sesim? Evet. Şimdi daha iyi konuşmalar yapacağım. Canlı yayınlar yapacağım. Sizleri gerçekten çok çok seviyorum. Sizlerden gurur duyuyorum. Allah'ıma şükürler olsun ki biraz daha iyi yorumlar yapacağım. Yakında evlilik olabilir, evlilik muhabbetleri olabilir. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Evet, bugünkü konumuz gündelik konuşma ve evlilik konusu. Bugün ben ne yaptım? Evet, geçmişimi anlatıyorum. Gündelik konuşmalarla geçmişimi anlatıyorum. 10 Mayıs 1994 yılında Ankara'da dünyaya geldim. Dünyaya geldiğimde doğuştan bana otizm tanısı konuldu. Oksijensiz kaldım ve otizm tanısı konuldu. İlk İngilizceyi psikiyatri doktoru 5 yaşında öğrenmeye başladım. 5 yaşında İngilizce öğrenmeye başladım. İngilizceyi öğrenirken de What is your name? My name is Akın'ı öğrendim. İlk İngilizceyi 5 yaşında konuşmaya başladım. Şimdi ileri düzeyde konuşabiliyorum İngilizceyi tabii ki. Fransızca da biliyorum. 6 yaşında, 7 yaşında anaokuluna gittim. Bir yıl geç başladım. İlkokul dönemlerime bir yıl geç başladım. İlkokul dönemlerinde değerli dostlar, ilkokul dönemlerinde ne yaptık? İlkokul dönemlerinde sınıfın en başarılı, en zeki ve en akıllı insanı olarak yetiştim. Ondan sonra da gerçekten de okul esnasında sınıfın en çalışkan öğrencisiydim. Sınıfın en çalışkan öğrencisi olduktan sonra da özel eğitim aldım. Özel okulda özel eğitim öğretmenler vardı. Onlarla beraber logo oynadık, şey yaptık. Resim anlatma, okuma yarışması yaptık. Ondan sonra da değerli dostlar, ondan sonra da ne yaptık? Ondan sonra da bir bakalım, yayını çağıralım.
Gerçekten ondan sonra da ne yaptık biliyor musunuz? Ondan sonra da şey yaptık. Ondan sonra da güzel konuşma daha yaptım. Özel eğitim okulunda, özel eğitim rehabilitasyon merkezinde şey yaptım yani okuma yarışması işte matematiğim süperdi. Orta 2'den itibaren de özel eğitime son. Ondan sonra takdir belgesi, teşekkür belgeleri gelirken peş peşe onur belgeleri geldi. Lise dönemlerini anlatıyorum. Lise dönemlerinde zaten sınıfın en zeki öğrencisiydim. En çalışkan öğrencisiydim. Hala da öyleyim. Hala da sınıfın en çalışkan öğrencisiyim. Hala da sınıfın en akıllısıyım. Gerçekten sizleri çok çok seviyorum. Yayınıma katılan kimse yok şu anda. Bir bakalım. Evet, yayınıma evet. Evet, gerçekten lise dönemlerinden sonra da üniversite sınavına girdim. Üniversite sınavını kazanamadım ama 2014 yıllarında EKPSS sınavına girdim. Memur oldum. 2016'da pardon memur olamadım 2014 yılında sınava girdiğimde. 2016 yılında sınava girdim. Memur oldum. Ve 2016 Ekim ayında da ilk sigortam başlamış bulundu. Şu anda da evet 2016 ile 2021 yılları arasında Didim İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevimi sürdürdüm. 2021 ile 2025 yıllar arasında da Erzincan İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevimi sürdürmekteyim. Şu anda Erzincan İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevimi sürdürmekteyim değerli dostlar. Gerçekten şunu söyleyeyim. Yayını biliyorum, anlıyorum, her şeyi anlıyorum ama şu çayımı da içeyim. Çayımı da içiyorum bu arada. Şifa olsun. Yani engelli olmak kötü bir şey değildir. Allah her insanı engelli yaratmıştır. Her insanı engelli adayı olarak yaratmıştır. Hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. Ama önemli olan Allah'ın katında güzel kulluk etmek. Allah'a güzel kulluk etmek önemlidir değerli dostlar. Yani gerçekten şunu söylüyorum. Sevda ablacığım, dur bakalım. Sevda ablacığım, evet.
Sevda ablacığım nerede? Evet. Şu anda yayına katılan kimse yok ama olsun. Önemli değil. Bu ilk yayınım. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Yani inanılmaz derecede seviyorum. Ben insanları Allah için seviyorum. İnsan ayrımı yapmıyorum. Hiçbir zaman da yapmadım. Yani bulunmadım. Gerçekten de kendimi ifade edebilecek kadar şunu söyleyeyim. Devlet memuriyeti hayatımda hiçbir zaman bir tane vukuat işlemedim. Bir tane de bir kez olsun amirime saygısız davranmadım. Hep saygılı davrandım. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde şu anda görevimi sürdürmekteyim. 3 tane, 4 tane belgem var. 5 tane belgem var hatta. Bir teşekkür belgesi, 3 başarı belgesi, bir tane de üstün başarı belgesi. Sıra geldi aylıkla ödüllendirmeye. Hadi bakalım Akın iyisin. Aylıkla ödüllendirilirsen evleneceğin eşime güzel bir tek taş yüzük alacağım. Evet, kendi maaşım da falan birleşeyim. Evet. Evet, durum bundan ibaret değerli dostlar, değerli arkadaşlarım. Gerçekten çok iyi, çok azimli, çok mutlu, mutlu bir yuva kurmayı istiyorum zaten. Evet, evliliği konuşalım biraz. Evlenmek, herkes evlenmeli, herkes evliliği yapmalı. Kötü olan her şeyi iyi yapmalıyız. İyi olan şeyi kötü yapmamalıyız. İnsanlara kötü örnek olmamalıyız. Gerçekten seviyorum ben bu hayatı diyorum. Evet. Şuradan bakıyorum. Evet. Sevda ablacığıma da selamlarımı yolluyorum. Erzurum'dan geldi. Güzel, güzelce geldi. Selam verdi. Allah razı olsun. Sevda ablam da çok iyi. Güzel bir yayın yapıyoruz. Allah'a şükürler olsun. Vallahi ne diyeyim yani. İlk defa yayın açıyorum. Para da bir gelirim de yok yani. Ama gelirim var. Devlet memuriyetine gelirim var. YouTube'dan gelir elde etmek şu anda önemli değil. İstemiyorum. Ben para için yapmıyorum canlı yayını. Para için yapmış olsam burada olmazdım zaten değerli dostlar. Ben bu evlilik muhabbetini yapalım. Şimdi diyorlar ya evlenip de ne yapacaksın diye. Lan Ahlaksız kadın veya ahlaksız adam. Peki evlenip de ne yapacağım? Müsait bir yerime mi koyacağım? Tabii ki de evleneceğim. Tabii ki de evleneceğim ben. Değil mi? Siz işte bu sol zihniyeti, bu CHP zihniyeti yapmaya devam ettikçe daha çok kaybedersiniz. Evlenip de ne yapacakmışım? Evet evleneceğim. Evlenip de çocuk sahibi olacağım. Evlenip de eşime bakacağım. Evlenip de eşimi mutlu edeceğim. Evlenip de eşim beni mutlu edecek. Evlenip de eşimle beraber baş başa sinemaya gideceğim. İşte evlenip de bunu yapacağım değerli dostlar. En büyük posta bu şekilde koyduk. Evlenip de ne yapacağız? Gezmeye gideceğiz. Evlenip de eşimle baş başa otele veyahut restoran, yemek restoranına veyahut yurt dışına gidebiliriz. Evlenip de mutlu olabiliriz. Evlenip de namaz kılabiliriz. Evet değerli dostlar, ya ben yayın yapıyorum. Vallahi böyle <laughs> bazı gerizekalı zihniyetler gibi, bazı asalak zihniyetler gibi, bu CHP zihniyeti yani Kemalist zihniyet gibi, Kemalist zihniyet gibi. Yani bu hiçbir zaman şunu unutmuyorum. Ben bir Allah'a inanırım değil mi? Bakın bir cumhurbaşkanını sevebilirsiniz. Ben de seviyorum cumhurbaşkanlarımı. Ama tapma konusuna gelince Allah'a tapılır kardeşim. Allah'a kulluk edilir. Kula kulluk edilmez. Şimdi bakın ben Cumhurbaşkanlarını seviyorum. Atatürk'ü severim sevmem, o beni ilgilendirmiyor. Erdoğan'ı seviyorum. Niye seviyorum? Çünkü Erdoğan bu ülkeye faydalı bir cumhurbaşkanlığı yapıyor. Neden biliyor musunuz? O bir engelli dostu. O bir Allah'ın sevgili kulu. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız. Ve bu evlenip de ne yapacağım diyenlerin çoğunlukla bu sol zihniyetten görüyorum. Onlar evlilik düşmanı. Onlar hayvana tapıyorlar işte, hayvanlarla beraber olun, arkadaş olun. Evliliği kötüye kullananlar, evlenip de aldatan hıyartolar. Aldatmak iyi bir şey değil. Hiçbir zaman aldatmak iyi bir şey değil. Aldatmak çok kötü bir şey. Aldatmak olmaz.
Benim evliliğimde veyahut eşimin evliliğinde birbirimizi aldatmayacağız. Benim iki tane de eşim olabilir. İkisini de aldatmayacağım. İkisi de beni aldatmayacak. Benden başkasına bakmayacak. Ben eşimi kıskanırım. Eşim de beni kıskanacak. Tıpkı Müge Anlı'yla Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun birbirlerini sevip birbirlerini kıskandıkları gibi. Vallahi ben ne diyeyim ya. Çayımı içiyorum. Keyif yapıyorum. Özel durumlar anlatıyorum. Şunu söylüyorum. Ben milli içeceğim çaydır. Türk çayıdır. Benim milli içeceğim var. Çaydır. Niye çaydır? Bakın çaya. Çay içiyorum. Şükürler olsun Allah'ıma. Neden çay içiyorum? Çay içmek güzel bir şey yoktur. Ama her şeyin fazlası zararlıdır arkadaş. Ölçülü içeceğiz. Sevda Türküsev'in ablamın dediğine inanacağız. Sevda Türküsev ablam ne derse doğrudur diyeceğiz. O Sevda Türküsev de beni destekliyor. Ben biliyorum. O kadın benim hakkımı savundu. O kadına çok emeğim var. Emektar bir kadın. O kadının hakkını ödeyemem. Öderim daha doğrusu. Hakkını nasıl öderim? Dua ederek. Onun evine gittiğim zaman, gideceğim zaman, Sevda ablamın evine gideceğim zaman ona bir iki tane ekmek, yumurta alışveriş yaparım. O kadar hakkını öderim. O şekilde. Ondan sonra Müge Anlı'nın da evine alışveriş yaparım. Gerçek dostluk bu şekilde olur. Ey Zaydeciğim, seninle evleniyorum. Ey Fikriyeciğim, seninle evleniyorum. Zayde ile Fikriye çifti. Evet. Bu ikisine dikkat. Bir kadın sarı saçlı olup yeşil gözlüyse korkun, korkun, korkun. Bir kadın siyah saçlıysa, onun da gözü mavi ise veya siyahsa, kahverengi ise o kadından da korkun, korkun. Ama normal bir sarışınsa, kahverengi ise korkmayın. Sevda abladan korkmayın. Ben vallahi Zahide Yetiş'ten ve Fikriye Korkunç'tan çok korkuyorum ya. Ajanlık yapıp takip ediyorlar beni ya. Canım sevgililerim, <laughs> canım kadınlarım, canım sevdiğim. <laughs> Ajanlık yapıyorlar aynen.
Otizm böyle bir şey işte. Ya biz ahlaklı bir nesil yetiştirmek istiyoruz. Öyle bel altı konularını konuşmak istemiyoruz. Utanıyoruz çünkü. Toplumun içinde mini etek giymek bize abes kaçıyor. Bizim hoşumuza gitmiyor. Mini etek giymek de ne demek ya? Şuraya kadar pantolon donunla bile çıkamazsın toplumun içinde. Ama ben çok şükür box atlet, uzun atletim var. Ama çok şükür yok bu şey penye bu. Sevdiğim insan için, sevdiğim kadınım için iyi olacağım. Onun için ilaç bile kullanırım. Onun için canımı feda ederim. Onun için ne gerekiyorsa yaparım. Yeter ki o beni sevsin, o beni mutlu etsin. Başka hiçbir şey istemiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ya her insan engelli adayıdır ya. Ya her insan engelli adayı ya. Ya Sevda abla bile engelli kardeşim ya. Ama Zahide Yetiş ondan da engelli. Yemin ediyorum bu program sunucuları Sevda ablanın tırnağı olamaz biliyor musun? Hepsi koyun bunların. Bu Zahide Yetişler, Müge Anlılar, Esra Erol ördek de diğerleri Didem Arslan'dır. Bunlar hepsi koyun bunların. Koyun kafalılar. <laughs> Sevdiğimden dolayı tabii koyun diyorum. O da koyun, koyun falan onun gibi şeyler söylüyorum. Ben bir insanı sevdiğim için onu zikrederim. Ah, böyle yapmacık konuşmalar hiç hoşuma gitmiyor. Doğal konuşacaksın. Sevda Türküsev gibi olacaksın. Sevda Türküsev gibi Osmanlı kadını olacaksın. Ermeni olmayacaksın. Manoryan gibi olmayacaksın. Ya Kamaryan gibi olmayacaksın. Sevda Sultan, Osman Bey, Fatih Han, onun gibi olacaksın. <clears throat> Ha, Cengiz Han, Akın Han, bak Hanlı olacak. Tabii. Akın Bey, Akın dayım bu atların şeylerinden yani. <laughs> Ya. Şimdi mutlu olabilmek için ne yapmalıyız? İlk başta namazımızı kılıp gözlerimizi kapatıp Allah'a dua etmeliyiz. Ey yüce Rabbim! Sen bize güzellik ver, mutluluk ver.
Çalışma gücü ver. Ülkemizi, devletimizi ve milletimizi koru diye dua ederiz. <clears throat> Şimdi ben size bir Fatiha suresi okuyorum, yayını bitiriyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allah razı olsun. Bence bu ülkeye şeriat gelse var ya, o kadar güzel olacak ki. Gerçekten şeriatı seven bir insanım. Şeriat aşığıyım. Osmanlı aşığıyım. Gerçekten <clears throat> çok seviliyorum. Ben bir tane bayana aşık olacağım. Ya maksimum iki tane bayana aşık olacağım. İkisi dışında hiçbir bayanla tokalaşmayacağım, kucaklaşmayacağım. Ablalarımla tokalaşır, kucaklaşırım. Ama onun dışında hiçbir bayana bakmam. Selam veririm ama yan gözle bakmam. Çünkü ben namuslu bir insanım. Ben iki tane kadın, minimum bir tane, maksimum iki tane kadınla, yani Zahide ile Fikriye çiftliğiyle beraber olduktan sonra onların ikisi dışında hiçbir kadınla ilişkiye girmem. Çünkü neden biliyor musunuz? Yakında bu Akın teknisyen olacak inşallah, Rabbim nasip ederse. Şimdi bakın, Kadını Koruma Kanunu, Engelli Bireyleri Koruma Kanunu. Bu anayasaya çıktığın andan itibaren engelli korunuyor. Engelli aileleri de korunuyor. Benim eşlerim engelli ailelerinden olduğuna rağmen onlar da korunuyor. Çocuklarım da korunuyor. Hepsi korunuyor. Evet değerli dostlar, yayınımız bu kadardı. Sizleri çok çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.